Şu anda okyanusun ortasındaki bu ıssız adada mahsur kalmış haldeyiz ve önümüzdeki 7 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Şurada giden tekne de buradan tek çıkış yolumuzdu.
Neden bunu yapıp duruyoruz?
Eğlenceli olur dedim. Çok güzel olmasına rağmen tamı tamına 250 yılı aşkın bir süredir bu adada kimse yaşamıyor ve ada bomboş. Önümüzdeki 7 gün boyunca biz de burada yaşayacağız. Ve hava kararana kadar sadece 4 saatimiz var.
Burası çok sıcak.
Hemen bir barınak inşa etmeliyiz.
Neden burada kamp yapmıyoruz ki? Burası oldukça iyi gibi. Evet. En iyisi başlangıç için biz gidip odun arayalım. Siz ikiniz de...
Kampı kuralım.
Evet.
İyi eğlenceler. Hadi Şahan, hadi Chandler.
Kamp nasıl kurulur ki?
Bilmiyorum ki.
Biz hemen işe koyulduk. Ama dikkatli olmalıydık çünkü tepende dünyanın en tehlikeli ağacı bulunuyor. Bu ağacın özü gerçekten de insanı öldürebilecek kadar zehirli.
Neden hala buradayız?
Bu sırada Nolan'la Mac de ateş çukuru açıyordu.
Bence gayet iyi bir ateş oldu.
Henüz yanmıyor ama.
Bence gayet güzel bir ateş çukuru.
Ve Sean da barınağımızın iskeletini kurmaya başladı. Bunun üzerimize düşmeyeceğinden emin misin?
Tabii.
Sean hayatta kalma babamız oldu.
Daha kötüsünü söyleyenler oldu.
Biraz daha malzeme toplayalım derken adada bazı hayvanlarla karşılaştık. Şuradaki tavuklara bakın. Hey, bekleyin, kaçmayın. Tavukların bizden neden korktuğunu anlamam uzun sürmedi tabii. Hey, sen ne yapıyorsun? Bekle, o da ne?
O bıçak tabii.
O tavuklardan birini mi öldürecektin?
Lütfen bir tane kapayım.
Tavuk öldürmek yok.
Jimmy, buraya gelmeden önce en son ne yedin?
Sakın sorma.
<laughs>
İlk günün kalanını kampı hazırlayarak geçirdik. Ki kampımız epey basit. Size kampı gezdireyim. Burası ateş. Burada yemek yapacağız. Buraya gelin. Burası da uyuduğumuz yer. Ve turumuz bitti. İçinde yiyecek su ve birinin yaralanması ihtimaline karşı bir işaret fişeği bulunan sandığımızı kenara çektik. Güneş batıp her yer karardığında kampta hiç eksik kalmamıştı. Bir şey dışında tabii. Bekleyin, hayır. Güneş kremi yanıcı değil mi?
Oho!
Daha birinci gün bitmedi ama şimdiden biraz yanmaya başladım.
Bu gece iyi bir uyku çekerim umarım.
Umarım yağmur yağmaz.
Yarın barınağı büyütmemiz lazım. Yani evet, bu barınağı şu babalık genişletecek işte.
Tabii canım.
Tabii.
Aa.
Oh. Oh.
Jimmy, sen de annesin. Baba Şam.
<laughs> Ben yatıyorum şimdi. İkinci gün görüşürüz. Adada ilk gecemizde uyurken sürekli dönüp durduk. Yani ben dönüp durdum. Ertesi gün iyi ki bu durum düzeldi. İkinci gün için hedefimiz oldukça basit. Büyük, yağmur geçirmez bir barınak inşa etmek. Daha rahat oturaklara ihtiyacımız var çünkü popom ağrıyor ve ateş çukurunu geliştirmeliyim.
Benim de popom ağrıyor.
Barınağımızın üst kısmına koymak için uzun ve sağlam dallar arıyoruz. Böylece yağmur yaprakların ve muşambanın arasından aşağı değil, arka tarafa akacak. Biz yeni barınağımız için malzeme toplamakla meşgulken Mac ile Nolan da yeni oturak aramaya çıktı.
Şunu görüyor musun?
Evet.
O turuncu şey de ne?
Zıplaya zıplaya otururuz artık.
Hayır, duba bu.
Ha, baksana ağ var. Tavuk yakalamak için kullanabiliriz.
Oh, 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 her yer böcek, her yer böcek, her yer böcek.
Jimmy, suda duba bulduk. Zıplayan koltuk gibi.
Bunu çaldın mı?
Hayır.
Çaldı mı söyle.
Sahile vurmuş.
Bu hırsızlık sayılmaz. Oo. <laughs> Bu çok iyiymiş.
Aa, evet.
Tamam, harika. Günün kalanında Chandler ve Sean'la barınağı geliştirme işini bitirdik.
Devam et, devam et. Evet.
Güneş hala içeri vuruyor çünkü batmaya çok yakın o yüzden. Ve genel olarak burası gölge olacak. Mac'le Nolan Hindistan cevizi toplarken.
Tamam.
Dikkatli ol, bıçak çok büyük.
Ah, ah, ah.
Hindistan cevizi.
Ah, <laughs>
<laughs>
Ve elbette tavuk yakalamaya çalışırken.
güzel.
Hey tavuklar kaçın! Kaçın!
Ne?
Kaçın!
Ne?
Kaçın!
Ne yapıyorsun?
Tamam, kurtuldular. İkinci gün sona eriyor. Sizce nasıldı?
Çok yoruldum ama iyiyim.
Nolan?
Harikayım.
Sanırım hepimiz düşündüğümüzden daha iyi durumdayız. Ne dersiniz? Ama o gece ilerleyen saatlerde nedense işler bir anda sarpa sardı. Ondan önce neden sudayız merak ediyorsanız Chandler'a bakın. Duş almamızın tek yolu bu çünkü. Diğer suyu yemek pişirirken kullanacağız. Susuzluktan ölmek de var. Ne fark ettim biliyor musunuz?
Ne fark ettin?
10 bidonluk suyumuz vardı. Şimdi ise 6 bidon kaldı.
İkinci günde.
Biliyorum. Burada olgun olan benim. Dinleyin beni. Su tüketimi konusunda daha sorumlu davranmamız gerekiyor.
Aha, katılıyorum.
Bekle, neye katılıyoruz?
Ben senin için katıldım.
Aa, tamam, harika.
Havada karardı, yatalım artık. Anlamamış olabilirsiniz. Mac denen arkadaş, şu para kaybeden arkadaş. Bu videoda ve bu videoda son 2 ayda kanalda 1,5 milyon dolardan oldu diyebilirim.
Kabalık ediyorsun ama neyse.
Barınağımızı geliştirdik ama ikinci gece ilkinden daha kötü uyuduk aslında. Farkında değildik ama bu ada bütün gece boyunca hiç durmadan bizi ısıracak böceklerle doluydu. Ve nedendir bilinmez en çok Chandler'la beni ısırdılar. Aa, dün gece hiç uyuyamadım. Hayatımda hiç bu kadar sefil hissetmedim. Bakın sadece elim bile böcek ısırıklarıyla dolu. Görüyor musunuz?
Aha.
Biz buna çok ihtiyacımız olduğu için uyurken bizimkilerin ben olmadan ne yapacaklarını tahmin etmişsinizdir.
Tavuk yakalayalım mı?
Hayır, balık tutalım.
Evet, dün Nolan'la sahildeki enkazın orada biraz ağ bulduk. Bugün arkadaşlarla tavuk kapanı yapacağız. Planımız tam şuraya geniş bir ağ yerleştirmek. Bunu şuraya iple bağlamak ve tavuk yakalamak.
Hadi o zaman.
Tabii eğer uyanık olsaydım böyle bir şey olmazdı. Ama şu anda gerçekten de ölüyormuş gibi hissettiğim gerçeği de var. Tayfam da o yüzden istediğini yapıyor.
Epey güçlü bir ağ.
Öyle mi?
İşte oldu.
Sonraki yarım saat boyunca bizimkiler ağı kare şeklinde kesmekle uğraştı. Daha sonra ipi ağacın üzerine çekip etrafına güzelce bağladılar ve ağ hazırdı.
Ha evet, işe yarıyor.
Çok iyi oldu.
Ağ ayarlayıp üzerine yem koyduktan sonra tavuk yakalama vakti gelmişti. Bu da ne?
Tavuk yakalamak için bir tuzak.
İpi verir misin?
Hayır, vermem.
Burada bununla mı uğraşıyordunuz? Evet.
Evet.
Üretken bir şey yaptığınızı sanmıştım. Dürüst olacağım. İlk başta bu tamamen zaman kaybı gibi görünüyordu. Çünkü sonraki 3 saat boyunca hiçbir şey olmadı. Hem de hiç. Ama nedense özellikle Mac pek pes edecek gibi değildi ve nihayet biraz daha bekledikten sonra...
Evet. <laughs> Orada kal, orada kal, orada kal.
Mac, bu da ne?
Jimmy, yakaladım.
Oh, bu tavuk halinden memnun.
Evet.
Bu tavuk yeni Brian, saldaki kuşun şerefine. Baksana, sen nazik birisin. Brian'ı bıraktığında bizimle takılmaya devam edeceğine eminim. Şimdi bırak onu.
Brian'ı bırakma vakti. Brian.
Brian, hayır Brian. Brian'a ne oldu?
Yeni bir dost gibiydi.
Onu bir tuzakla yakaladım. Yani...
Brian nihayet serbest kaldıktan sonra bir şekilde hava birdenbire soğudu. Açıkçası bu da hepimizin maceracı ruhunu ortaya çıkardı. Arkamdaki adayı görüyor musun? Oraya gitmek üzereyiz Mac.
Hadi gidelim.
Ne düşündüğünüzü biliyorum. Neden bu harika adadan okyanusun ortasındaki bir kayaya yüzüyoruz, değil mi? Açıkçası buna ne diyebilirim bilmiyorum.
Bu mantığa aykırı gerçekten.
Sanırım bu çok sıkıldığımızı seyircilere kanıtlıyor.
Su ve enerji israf ediyormuşuz gibi hissediyorum.
Evet. Mac, ne yapıyorsun?
Aşağısı balık dolu.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, vatoz bile var. Şu balıklara bakın. Şuradaki dalgalar çok büyük ve bize doğru geliyorlar.
Dikkat edin!
Kocaman bir dalga geliyor.
Neredeyse geldik. <laughs>
Arka taraftaki şu adaya bakın. Bizse buradayız.
Woo!
Şuna bir bakın. İki taraftan da buraya su sıçrıyor. Bu kayalar gerçekten çok kaygan.
Yukarı mı çıkıyoruz?
Ya olamaz.
Yaptığımız delilik.
İnanılmaz görünüyor.
Ve başardık. Neden buradayız bilmiyorum ama buradayız. Buradan nasıl ineceğiz? Adamıza nasıl döneceğiz?
Bunun en hızlı yolu atlamak.
Atlamam ben.
Bu sırada güneş batmak üzereydi.
Üzerime de birkaç damla düştü.
Ufukta bize doğru yaklaşan fırtınayı fark ettik. Adaya gelirken hava durumu yağmur yağmayacağını söylüyordu. Ama şu bulutlar çok kötü gibi. Hazırlanmamız gerek.
Gidelim hadi.
Nolan hallet şunu hadi.
Kampı hazırlayın. Aa, hayır.
Yağmur yağıyor.
Eşyaları koruyun. Herkes palmiye yaprağı toplasın hemen. Chandler, sen yaprak topla. Ve güneş battığında geliştirdiğimiz bu barınağın altında toplandık. Yağmur yağmasını bekledik. Bunun en kötü yanı da bilinmezlik. Çok karanlık. Yağmurun nereye düştüğünü bile göremiyoruz. Ama bu gece çok şanslıydık. Çünkü öyle ki fırtınadan kıl payı kurtulduk. Fakat şu kadarını söyleyeyim, bu videonun kalanında o kadar şanslı olamayacağız.
Ne yapacağız? Yağmur yağıyor.
Bardaktan boşalırcasına yağıyor. Şunu tutun hadi.
Ben eve gitmek istiyorum.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Tekrar deneyeyim. Herkese günaydın.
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 Sizde pazartesi sendromu mu var? Adada geçirdiğimiz 4 günün ardından sabah rutinimiz belliydi. Önce uyanıyor, ne kadar kötü uyuduğumuzu anlatıyorduk.
Dün gece hiç uyuyamadım.
Sonra da tuvalete gidiyorduk. Bazen birlikte.
Bunun aynı anda olması hiç hoş değil.
Ve sonra yine paketlenmiş yemek. Paketlenmiş yemekten biraz sıkıldık. Şöyle diyeyim, buna bir çözüm bulduk.
Tamam, benden bu kadar. İyi eğlenceler.
İnanmıyorum.
Bunlar birkaç balık için mi?
Balık tutmak için çok çok uzaklara gitmeleri gerekiyor. Balıklar bu sığ sularda yaşamıyor çünkü. Oldukça uzaklarda yaşıyorlar, derinlerde. Yani...
Bu ya çok iyi bir fikir ya da çok kötü bir fikir.
Evet, muhtemelen kötü. Plan biraz tehlikeliydi ama basitti de. Mac bir insan motorbotu gibi yapacak ve Sean'la Nolan'ı okyanusun derinliklerine sürükleyecekti. Sean da hayatta kalma konusunda uzman babamız olarak o balıkları yakalayacak ve pişirmemiz için kıyıya getirecekti.
Halatı aldınız mı?
Yaklaşık 150 metre halat getirmiştim. Ona bağlılar. Yardıma ihtiyaçları olursa onları çekeceğiz. Değil mi Chandler?
<laughs> Evet.
Halat hala sağlam mı?
Evet, daha çok var.
Mac, sen iyi misin?
Mac gerçekten onları çekiyor mu?
Bence halatı çözelim Mac. Size ağırlık yapıyor.
Umarım pişman olmazsın.
Evet, halatımız yok ve sahilden çok uzaktayız.
Orada onları deniz tutmamasına imkan yok.
Şu fırtınaya bakın.
O fırtına mı?
Beyler çabuk olmalıyız.
Yağmur mu bu?
Yağmur, evet.
İçimden bir ses bu halatın koptuğunu söylüyor.
<laughs> Olamaz.
Bence biz en iyisi balık tutalım.
Bence biraz bekleyelim. Mac suyun içinde.
Beyler!
Halat kıyıya geldi millet.
Aşağıda balık görüyor musun?
Bir şey görmüyorum.
Henüz değil.
Halat elimizde.
Hey!
Oh.
Geliyor mu?
Evet, evet.
Oo!
Hey!
Balık yakaladık.
Bırakma.
Evet.
Oh!
Ah,
Balık
Budur.
evet.
yakaladık.
İşte budur.
Hey.
2 saat balık tuttuktan ve 200 balık edecek kadar kalori yaktıktan sonra ellerinde tek bir balıkla kampa döndüler. Yiyebilir miyim?
Evet, elbette.
Tadı sanki marketten alınmış gibi.
Marketteki balıkların nereden geldiğini sanıyorsun?
Nereden?
Okyanus.
Okyanustan gelen bu balık gerçekten lezizdi ama çok daha iyi bir şey yeme vakti gelmişti. S'mores.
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 Öncelikle dalın üzerindeki bakterileri yakın.
Bunu bilmiyordum ben. Daha önce s'mores yapmış gibisin.
Ha, çikolata şirketim var sonuçta. Ha, Mac, ne yapıyorsun sen?
Oh, hayır hayır. Oh, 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 hayır hayır hayır.
Bir Feastables alıyorsunuz. Henüz daha sıcakken böyle eziyorsunuz. Şuna bakın.
Evet, bak.
Yeni Feastables'ı mutlaka deneyin. Herkes bunu o kadar sevdi ki çoğu mağazada tükendi bile. Ve merak etmeyin, şu anda yeniden tedarik etmeye çalışıyoruz. Üzerinde Feastables olan bir s'more yiyene kadar s'more yemiş sayılmazsınız. Rutin belli. Yatağa uzanıp yatıyoruz ve yağmur başlıyor.
Neden ne zaman hayatta kalma videosu çeksek uyumaya çalışırken yağmur yağıyor?
Bence dördüncü gün çok başarılı geçti.
Evet.
Katılıyorum.
Sen tavuk, ben balık yakaladım.
3 gün daha bu saçmalığın şerefine.
Evet.
Yeni uyandım. Kaç gün oldu bilmiyorum doğrusu.
Bugün
5.
Hey, ben ne diyecektim? Bu adayı seçmemizin nedenlerinden biri adadaki eski evler ya da harabeler, ne derseniz deyin işte. Hepsi dağın tepesinde bulunuyor ve bugün onları keşfedeceğimiz gün olabilir.
Bence de.
Bence değil.
Herkes harabelere gitmeyi kabul ettiğine göre bu geziye boş bir mideyle başlamasak iyi olur dedik. Ve tam paketlenmiş kahvaltımızı yerken Nolan sahilde daha iştah açıcı bir şey fark etti.
Şurada kıyı şeridinde.
Ne var?
Orada keçi var.
İnanmıyorum.
Orada keçi var.
Mac, onu yemek yasak.
Durdur hadi.
Hayır. Aa, kaç hadi keçi.
Jimmy!
Kaç hadi. Keçi! Git buradan. Evet.
Bunu neden yaptın?
Çünkü o bizim dostumuz.
Hayır değil, o yemeğimiz. Aa, bir kez daha Jimmy yemeğimi kaçırdı.
İşte bir hayvanı daha Mac'ten kurtardıktan sonra harabelere doğru yürüyüşe başladık. Tamam. Hadi gidelim.
Suyumuz bitmek üzere millet.
Hey, bu gezi için biraz su lazım.
Siz yokken bunları Hindistan cevizi suyuyla doldururum.
Gidelim.
Gidelim.
Evet, devam edin, bir saniyeye oradayım. Bilmedikleri bir şey var. Harabelerin tepesinde bizi bekleyen bir sürprizim var. Birazdan göreceksiniz.
Orada kalıp kamerayla konuşman garipti.
Evet, 1,5 milyon dolardan olman gibi yani.
Oh, ha doğru.
Beni takip edin beyler.
Jimmy, sana inanıyorum.
Bir an için dağa çıktığımızı sandım ama unutmuşum. Dağın eteğine bile ulaşamadık. Biz bu dağa tırmanırken bizimkilere Western Union'dan bahsedeceğim. Western Union nerede olursanız olun dünyanın her yerinden sevdiklerinize para göndermenizi kolaylaştırıyor.
Biz buradayız tabii.
Evet, sen devam et Jim.
Hey, beni bekleyin ama.
Oraya kadar çıkacak mıyız?
Western Union'ın ayrıca basit ve güvenli hem de ücretsiz bir web sitesi ve uygulaması var.
Büyük annem bile kullanabilir mi?
O bile kullanır Mac.
<laughs>
Bu arada adaya gelmeden geminin parasını da Western Union'da
Ah, Jimmy.
Jimmy, adımına dikkat et.
Bir saniye lütfen Western Union. Beni bu adaya getiren kaptana ödeme yapmak için Western Union kullandım. Çünkü onlar 100 yıldır bu işteler. Amerika'da olmama rağmen paramın ona ulaştığını biliyorum. Sahilimizden ne kadar uzaklaştığımıza bakar mısınız?
Hey, şu bir gökkuşağı mı? Gökkuşağı mı?
Ha, evet.
Aha.
Bu harika.
Olaya bak.
Havayı bozmak istemiyorum ama yağmur geliyor. Bakın.
Şu dev bulut mu yani?
Şu devasa kara bulut.
Evet, havayı bozuyorsun. Hey, Şan buradan görülüyor. Bakın barınakla uğraşıyor.
Şan bize yemek hazırlıyor ha?
Şan!
Aa! Sizi görebiliyorum.
Şan!
Bizi duydu. <laughs>
Devam edin.
El sallayan inektir.
Ha ha ha
Oo.
Ha, sallıyor.
ha.
Bu yola döndüğümüzde hava kararmış olur mu?
Evet.
Nasıl göreceğiz?
Ha, onu sonra düşünürüz.
Biri düşerse çok kötü olur ama.
Oh!
Oh, oh, yaşıyorum.
Oo, iyi misin?
İyi misin?
Tamam, yaşıyorum.
Şuraya baksanıza. Baylar hadi. Buraya gelin. Harabelere hoş geldiniz.
Vay canına.
Burası çok iyiymiş ya.
Ama şu sarı kutu ne alaka?
Evet, bu şey de ne?
Ha, sorduğuna sevindim. Bu kutuyu buraya taşısın diye Western Union'dan birilerine 10.000 dolar verdim.
Gerçekten mi?
Nolan, çantanda levye var.
Sizce içinde ne var?
Pizza mı?
Su var.
Suyun biteceğini biliyordum. Bu kutuya fazladan su koydun yani.
Biz bunu açarken Western Union'ı indirmek veya kaydolmak için bundan daha iyi bir zaman düşünemiyorum. İlk işlem ücretsiz. westernunion.com/MrBeast'e gidin. Bu sandığı fazladan su ve yemekle doldurabilirdim. Ama içinde daha iyi bir şey var. Mac, bu an sana bir şey hatırlatıyor mu? Burada 800 bin kaybediyorsun ve bu da 700 bin kaybettiğin anlardan.
Yapma. Neden? Neden bütün bunları?
Birazdan göreceksin, merak etme. Bunu Mac'in 1,5 milyondan olmasıyla dalga geçmek için hazırlamadım.
Öyle mi? Çünkü tam olarak bu yüzden hazırlamışsın gibi.
Bunu hazırladım çünkü son bir video için bir fırsatın daha olacak.
Ciddi misin?
Ama bu seferki son fırsat.
Üçüncü bir fırsatım mı var?
Son kez ama.
Bir kez daha deneyeceğim.
Çektiğimiz son videoya bakarsanız herkes yorumlarda Mac'i geri getir, Mac'i getir diyor.
Gördün mü? Bak. Ya.
<laughs> Umarım kazanırsın.
Evet. Bir fırsat daha.
Bundan daha önemlisi şurada harabeler var. Onlara bakalım.
Üçüncü deneme. Hüsrana uğramayacaksınız.
Bu bina neredeyse bir asırlık. Bunu 100 yıl önce bir grup YouTuber'ın keşfetmesi için inşa ettiğinizi düşünün.
Vay canına. Çok iyiymiş.
Neden orada bir kaktüs var? Kaktüs oraya sürünerek mi çıkmış yoksa biri mi koymuş oraya?
Kaktüs. Kaktüs oraya sürünerek çıkamaz.
Bacakları yok.
İnanmıyorum.
Kutunun öteki tarafına bir bakalım. Biraz daha harabe var.
Şu olaya bakın ya. Ağaç kayaların etrafını nasıl da sarmış.
Vay canına.
Baksanıza.
Bunun çabalarımıza değdiğini söyler miydiniz?
Üçüncü bir fırsatım var. Söylerdim.
Tamam o ayrı. Siz ikiniz ne diyorsunuz?
Hayır.
Kutuda pizza yoktu yani, hayır.
Bu sırada güneş biz adadayken 5. kez batıyordu. Kampa dönerken de her şeye bakmak için dağın tepesinde durduk. Sizden bir başkasıyla bir dağın yamacına tırmanmak istemezdim çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Aa!
Belki de Dwayne Johnson'la.
Hak verdim.
Onun dışında sadece siz.
Baylar dinleyin beni. Bu anı asla unutmayacağız.
Bence de bu manzara o kadar yola değdi.
Kamp tertemiz. Artık yağmur da geçirmeyecek. Hindistan cevizi, yemek de hazır. Daha çok suyumuz var. Hava kararıyor. Yani şu anda ormanın içi görünmüyor bile. Bu karanlıkta o dağın tepesinden nasıl dönecekler gerçekten bilmiyorum.
Burası geceleri çok daha korkunçmuş.
Ah vay be.
Kaktüs.
Au!
İyi misin?
Dikeni battı işte.
Tabii bir kaktüsün batması gecenin bir yarısı başımıza gelebilecek şeylerin en önemsiziydi. Çünkü ormanın ortasında kala kaldık ve ne yapacağımızı bilemediğimiz için biraz korkmuştuk.
Ne tarafa peki? Buraya mı oraya mı? Üç farklı yol görüyorum ben. Evet burası var, burası da var. Bu da yol gibi. Yani yoksa bu...
Emin misin peki?
Nasıl, emin misin?
Baksana burası mı?
Hayır, orası değil. Benimle gelin. Baylar, rastgele bir yön seçeceğim. Takip edin.
Bekle bekle, hayır. Bence sola gidelim.
Aa, yağmur yağıyor.
Aa, öyle mi?
Hayır hayır tam şuraya.
Aa, yağmur yağıyor. Çok şanslı olduğumuzdan kaybolmamızın yanı sıra bir de yağmur yağmaya başladı.
Bunun doğru olduğuna emin misin?
Jimmy buradan.
Ne tarafa gidiyoruz?
Sola gitmemiz gerek.
Bekle Chandler.
Buraya gelin.
Chandler, ne kadar eminsin?
Bu taraftan %10 eminim.
10 mu? %90 daha iyi olmaz mı?
O kadar emin misin?
Seçelim artık, dağ yamacındayız. Yağmur yağıyor.
Hadi! Yağmur yağıyor.
Peki en iyisi seçip fikir değiştirelim.
Tamam, buradan gidiyoruz. Umurumda değil.
Aa baylar, durum berbat. Yer kayıyor. Bu kadar dik bir yere çıktığımızı bilmiyordum. Aa, oh.
Neredeyse düşüyordum. Şansımız artık daha da kötüye gidemezdi. Kaybolduk derken bir de yağmur başlamıştı. Ama endişelenmemiz gereken bir şey daha çıktı. Tepende dünyanın en tehlikeli ağacı bulunuyor. Yağmur yağarsa zehri üstüne damlayıp derini eritebilir. Manşinel özüne dikkat edin. Yağmurla damlayabilir.
Ne yapmamız gerek?
Zehir üzerinize damlamasın.
Ah.
Aa, bunun manşinel olduğuna %10.000 eminim beyler.
Yani yaklaşmışız. Doğru yolu seçip seçmediğimiz önemli değil. Artık kampa yaklaştığımızı anlamıştık.
Kum bu.
Kum var, evet.
Aa, çok şükür.
Başardık mı?
<laughs> Kamp şu tarafta. Şanı korkutmak gibi bir fırsatımız var. Yararlanacak mıyız?
Evet.
Tabii ki.
Tamam.
Aman be! Yapmayın, ödümü patlattınız.
Başardık.
Evet, döndük.
İşte budur.
Yemek ve Hindistan cevizi suyu hazırladım.
Ha, sağ olasın.
<laughs> Şerefe beyler.
Tadı Hindistan cevizi gibi. <laughs> Yürüyüşten sonra yedik, içtik ve yıkandık. Kurulanınca da bir süre yıldızlara baktık. Çünkü okyanusun ortasında insan kendini başka bir gezegendeymiş gibi hissediyor. Ama beklenmedik bir şekilde meydan okuma sırasında başımıza en çok korktuğumuz şey geldi.
Hissettiniz mi?
Beyler, kötü haber. Şu anda barınağın üstü tamamıyla su dolu. Altında güvende miyiz değil miyiz bilmiyorum.
Barınağı iyi hale getirmek için o kadar da çabalamıştık. Ama fırtınalar yüzünden çatımızda su birikmeye başladı.
Üzerimizdeki bütün bu su barınağımızı yıkabilir mi? Mümkün mü bu?
Bu noktada tek istediğimiz bir geceliğine uyumak olsa da kalkıp bununla uğraşmalıydık.
Oo, yok artık ya. Hayır, mahvolmuş durumdayız.
Yağmur bütün gece devam etti ve beni gerçekten mahvetti. Yağmur başladıktan 2 saat sonra barınağımız hasar gördü ve yataklar sırılsıklam olduğu için o gece hiçbirimizin uyuması mümkün değildi.
Gece üzerinize yağmur yağması bu meydan okumalarda yaşayabileceğiniz en kötü şeylerden.
O kadar yorgunum ki umarım şu yağmur artık diner. Hiç bu kadar kötü duruma düşmemiştik. Ama bu işin bitmesini beklemek zorundaydık. Yalan söylemeyeceğim, dün geceki yağmur bizi gerçekten mahvetti.
Daha önce hiç öyle üşüdüm mü? Hayır.
Bugün ne yapalım Nolan?
Bilmiyorum. Bir şey yapmayalım.
Buradan gitmek istiyorum.
Burası berbat bir yer gerçekten. Hastayım ve yorgunum, eve gitmek istiyorum.
Ve bu noktada ada bizi perişan ediyordu. Bu iş hızla bir kabusa dönüşüyor gibi. 6 günde fiziksel açıdan bitmiştik. Ama akıl sağlığımız da zarar görmeye başlamıştı. İnsan bir noktaya kadar paketlenmiş yemek yiyip güneşlenebiliyor. Ama sonra bütün bunlar berbat hissettiriyor. Ve berbat hissediyorum, başım ağrıyor ve ayrıca yorgunum da. Bu meydan okumayı tamamlamak istiyorsak çok etkili önlemler almamız gerektiği açıktı. Şeftalili tart arıyorum. Şeftalili tart var mı acaba?
Aa, ben buldum.
Ve biz de işleri tersine çevirmek için kahvaltıda konserve tartla ziyafet çektik.
Bayağı iyi.
Evet değil mi?
Evet.
Evet.
Fena değil. Ve bu alışılmışın dışındaki kahvaltıyla artık normale dönmeye başlamıştık.
Chandler mutlu. Nolan!
Harika! Bildiğin ağaca çarptı.
Böylece 6. günü tam olarak nasıl atlatacağımız belli oldu.
Evet.
Hep birlikte eğlenecektik.
<laughs> Vurun hadi.
Ve sonunda bir şey anladım.
Oo!
Hepimiz burada çok acı çekmiş olsak da dünyanın en ağır oturağını seçmiş olabilir miyiz? Bu yolculuk çok eğlenceli geçti aslında.
Şerefe beyler.
Macera dolu. Başardım! <laughs> Bu gibi anılar hep denk gelmez. Ve bu meydan okumaya dönüp baktığımda muhtemelen kötü zamanları değil, iyi olanları hatırlayacağız. İyi aslında. Ve meydan okumamızın 6. günü nihayet sona ererken son gecemizi büyük bir şenlik ateşiyle kutluyoruz. <laughs> Ama bu hepimizi yakıyor.
Evet, geri çekiliyorum.
Biraz fazla büyük oldu. Ve yarın uyandığımızda meydan okuma bitecek. Ve 7. gün güneş doğarken kampı dağıttık ama temizlik sırasında tek bir şey düşünüyorduk.
Hadi kurtarın beni.
Buradan ayrılıp asla <laughs> geri dönmemeyi. Ayrılmadan önce izlediğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Bu tür videoların var olmasının tek sebebi sizlersiniz. Ve umarım hepiniz bu videodan keyif almışsınızdır.